Gençler merhaba, otuz dokuz günde T Y T Matematik'in otuz dördüncü gününe geldik ve bugün itibariyle hız yani hareket problemlerini kapatıyoruz. Ne ile? Sevgili arkadaşlar, Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabındaki köşe taşlarını çözeceğiz ve verdiğimiz önemli notları lütfen kitabın üstüne alın ve her bir soru çözümünü dikkatli bir şekilde dinlerseniz hız problemlerinizi hafızadan yani düşünmekten tamamıyla silerseniz ve bundan sonra çıkan soruları çok rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi hemen başlayalım ama öncelikle ne demiştik sevgili arkadaşlar size? Hız problemleri çözülürken bir kroki çizilir. Krokilerin birinci bölümde nasıl kroki çizeceğinizi, hangi sorularda neler verildiğini bahsetmiştim. İkincisi nelere eşit olduğunu düşünüyorsunuz ve yolları lütfen x şeklinde yazmayın. Hep V T şeklinde. Yani hız çarpı zaman şeklinde yazın. Hemen e, ilk e, soru tarzımızla hatırlarsanız e, karşılaşma problemlerine başlamamıştık. Bu videoda başlayacağımızı söylemiştik. Şimdi hızları V bir ve V iki olan iki araç aynı anda karşılıklı harekette başladıktan T saat sonra C noktasında karşılaşıyorlar. Şimdi A noktasından V bir, B noktasından V iki hızıyla çıkan araç C'de karşılaşıyor ama bir keresinde hızları farklı, e, yolları da farklı ama neleri aynı? Zamanları aynı. Yani bu T sürede gelirken bu arkadaş da T sürede geliyor. O halde aldıkları yol ne oluyor? Ne demiştik? Yolu V T şeklinde yazın. Bakın V bir T, V iki T. Peki arkadaşlar A B yolunun tamamı A C ile B C'nin toplamı mı? Evet. O zaman ben A B yerine V bir T ve V iki T yazarsam, çünkü A C'ye V bir T, C B'ye V iki T buldum. Buradan A B yolu neye eşit oldu? T çarpı V bir artı V iki T'ye. Buradan da T'yi çekersem A B bölü V bir V iki T. Peki bu ne işime yarayacak? Benim şu işime yarayacak. Karşılaşma problemlerinde araçların arasındaki mesafeyi hızlar toplamına bölerseniz size zamanı verir. Nereden anlayacağım hızlar toplamını? İki araç karşılıklı geldiğinde çok hızlı gider arkadaşlar. Çünkü bu hız alıyor, bu da hız alıyor. Aynı anda daha hızlı gider gibi görülür. O yüzden hızları topluyoruz. Unutmayın, karşılaşma problemlerinde T'ler yani zamanlar eşittir. Nasıl buluyorum? Araçlar arasındaki mesafeyi hızlar toplamına böldüğümde T'yi bulurum. En kolay yolu bu. Tabii bunun farklı çözümleri de var. Hemen ilk köşe taşımızla başlayalım. Altıncı köşe taşımız bu hız problemlerinde. Hızları iki V ve beş V olan iki araç A B kentlerinden birbirine doğru aynı anda harekete başlıyorlar. Birbirlerine doğru aynı anda harekete başlamaları ne demek? Karşılaşma problemi. Bu araçlar dört saat sonra karşılaştıklarına göre yavaş olan bu yolun tamamını kaç saat alır? Arkadaşlar hemen krokimi çiziyorum. Diyorum ki araçlardan biri kırmızı olsun iki V, diğeri de yeşil olsun kaç V? beş V. Peki neleri aynı? E, zamanları aynı. Şimdi A B'den başlıyorlar. Hızlı olan araç A'ya daha yakın bir yerde C noktasında karşılaşsın diyelim.
Şimdi hemen şunu biraz daha bu tarafa alayım çünkü işlem yapacağım araya. Buraya C diyelim. Arkadaşlar bunun T'si nedir? dört saattir. E, bunun da T'si dört saattir. Çünkü araçlar aynı anda karşılaşıyor. Süreleri aynı. O halde biz yolu ne diye yazıyorduk? V D'den. O zaman buradaki A C yolu bakın iki V çarpı dört. Buradaki C B yolu beş V çarpı dört. Ve burası ne oldu? sekiz V oldu. Bu yolda ne oldu? yirmi V oldu. Artık yolumu buldum. Şimdi soruyu tekrar çözüyorum. Diyor ki yavaş olan iki V'lik araç, bakın sekiz V, yirmi V de burada. yirmi sekiz V'lik yolu ne kadar sürede alır? T'yi soruyor. E, yolumuz belli yirmi sekiz V. Hızımız belli iki V. X eşittir V. T'yi arıyorum. T'yi de buradan çekersek yirmi sekiz V bölü iki V'den ne yapar gençler? on dört saatte yol alır. Bu kadar kolay. Ve geldik hangi probleme? Bakın iki araç var. Yetişme problemleri. Bu köşe taşında da aynı yönde hareketi inceleyeceğiz. Yani aynı yönde hareket ediyor. A noktasından V bir, B noktasından V iki hızıyla hareket eden iki araç hızlı olan yavaş olana C noktasında yetişiyor. O halde arkadaşlar bunun hızı V bir, bunun hızı V iki. Peki aynı anda harekete başlayıp aynı anda yetişiyorsa demek ki zamanlar aynı. Her ikisinin zamanına T diyorum. Dikkat ederseniz buradaki yol güzergahını çizdiğimde V iki T, buradaki yolun güzergahının tamamı da V bir T. E, tamamı V bir T, burası V iki T ise buraya ne kalır arkadaşlar? V bir T eksi V iki T. Hatırlarsanız birinci bölümde krokileri çizmede bundan bahsetmiştim. Peki A B yolu nedir arkadaşlar? A C eksi B C. E ben V bir eksi V iki T dedim A B yoluna. Buradan da A B eşittir T çarpı V iki V birden böylelikle T'yi aldım. Biz bunu yine kısa yoldan nasıl yapacağız? Yetişme problemlerinde araçlar arasındaki mesafeler aynı mesafeyi hızlar farkına bölersek neyi buluruz arkadaşlar? Zamanı. Neden? Şundan dolayı. Şimdi bir araç böyle giderken diğeri de böyle gidiyor bakın. Biz bunu e, hatırlarsınız e, otobüs terminallerinde otobüse bindiğinizde otobüs hareket etmediği halde yandaki otobüs ilerlediğinde sanki siz ilerliyormuş gibi olursunuz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer iki araç aynı anda aynı yöne gidiyorsa birbirine, fizikte e, buna hız göreceli deniliyor. Fizik konusunda bilirsiniz e, Mustafa hocamız anlatmıştır bununla ilgili konuları. Aracı daha yavaş görürsünüz. O yüzden yetişme problemlerinde hızlar farkı, karşılaşma problemlerinde hızlar niye alınır arkadaşlar? Toplam alınır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz e, iki yan yana giden araç aynı hızla gidiyorsa sanki gitmiyormuş gibi düşünün. Çünkü hızlar farkını aldığım zaman sıfır olur. O yüzden sorularda kısa yöntemle böyle de çözeceğim. Ama bizim kullandığımız kroki çizme yöntemiyle de çok rahat bir şekilde çözülür. Şimdi hemen yedinci köşe taşımıza bakalım. Aralarında yetmiş iki kilometre mesafe bulunan beş V ve üç V Olan iki araç A ve B noktalarının aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan dört saat sonra C noktasında buluşuyor. B C yolunu soruyor. Şimdi bakın birinci yol, birinci yol. Formülden çözelim. E, araç dört saatte T eşittir. Araçlar arasındaki fark A B bölü hızlar farkı V bir eksi V iki. T'miz dört, e, A B yetmiş iki. Hızlar farkı nedir? beş V eksi üç V. beş V eksi üç V. Bakın dört eşittir yetmiş iki bölü iki V. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz V yetmiş iki. Buradan arkadaşlar V'mizi ne bulduk? dokuz bulduk. V'miz dokuz. E, o zaman V'miz dokuz iken üç kere dokuz burası yirmi yedi olur. E, T'miz de kaç saatte gidiyor? dört saatte. T'miz de dört. Buradan da arkadaşlar B C yolu x eşittir ne derim ben? dört çarpı yirmi yediden dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere sekiz yüz sekiz kilometre olur. Böyle bulabilirim. Ama ikinci yol, şimdi birinci yol birazcık ezber mantığıyla unutabilirsiniz. Ama ikinci yolu her zaman kullanabilirsiniz. Şimdi krokimi tekrar çiziyorum. Çizdim. Burası A noktası, burası B noktası ve burası C noktası. B'den yavaş olan araç üç V, A'dan hızlı olan araç beş V. Soruyorum size, yetişme problemlerinde neler aynı? Zamanlar aynı. O zaman bu T sürede giderse, e, T'miz de belli dört. O zaman bu da T sürede gidecek, bu da dört. Şimdi aldığı yolu çizelim. Bakın yavaş olan araç B C yolunu alacak. Yolu ne diye yazıyorduk? Hız çarpı zaman. Yani B C yolu üç V çarpı dörtten on iki V yapar. Peki e, hızlı olan araç hangi yolu gidiyor arkadaşlar? Dikkat, onu da alta çizelim. Bunu da farklı renkle verelim. A'dan başlayıp nereye gidecek? C'ye gidecek. Aldığı yol beş V hız çarpı zamandan ne yaptı? yirmi V yaptı. E, tamamı on iki. Şey, burası on iki. Tamamı yirmi ise şurası da yirmi V eksi on iki V'den ne çıkar arkadaşlar? sekiz V çıkar. Şimdi benden neyi soruyor? B C arasını. Ben biliyorum ki bakın sekiz V kaça eşit? sekiz V yetmiş iki kilometreye eşit. O zaman on iki V, on iki V kaça eşit olur? Soru işareti. Buradan bakın ikiye böl üç ile çarp. ikiye böl oran orantı konusunda vermiştik. üç ile çarp. O zaman buraya da x dersem ikiye bölelim. yetmiş iki ikiye böl otuz altı. üç ile çarparsam yüz sekiz kilometre ya da direkt içler dışlar çarpımından da bulabilirsiniz. Ana mantık bu arkadaşlar. Her zaman ikinci yolu kullanın. Hata yapma şansınız çok düşük olur. Ezbere de kaçmamış olursunuz. Geldik diğer bir soru tarzlarımıza arkadaşlar. Dairesel pistler. Bakın mantık aynı mantık. Değişen bir şey yok. A noktasından karşılıklı hareket eden iki hareketli T saatte buluşsun. Ee, burada bakın arkadaşlar A X B yani şu kırmızıyla verilen Daha kırmızı dedik, kırmızı çizelim. Kırmızıyla verilen yol T saatte buluştuğuna göre V bir T. Maviyle verilen yol yine T saatte buluştuğuna göre V iki T. O zaman buranın tamamı bakın V bir T V iki T. Böylelikle köşe taşı ne olmuş oldu arkadaşlar? E, V bir artı V iki T bana neyi verdi? Dairesel pistin çevresini verdi. Altıncı yani bir önceki köşe taşıyla aynı olduğuna dikkat ediyoruz. O zaman e, dairesel pistte zıt yönde hareket soruları ile doğrusal hareketle karşılıklı hareket sorularının çözüm mantığı aynıdır. Yani o zaman biz buraya şunu diyebiliriz. Zıt yönlü olunca karşılaştırma ya da karşılaşma diyelim. Karşılaşma problemi. Karşılaşma problemidir bu arkadaşlar. Hemen problemi. Hemen bir not aldık bununla ilgili. Bakalım. Dairesel pistlerde araçlar zıt yönlü ise karşılaşma soruları şeklinde çözülür. Yani buradaki mantık şu. Şimdi dairesel pist ya, şu A noktasından ayırıyorum, kesiyorum yolu. Burası A oldu, burası da A oldu. E böylelikle bakın ne oldu? Karşılaşma problemi oldu. O zaman çevrenin hızlar farkı toplamına bölümü bana neyi verecek? Zamanı verecek. Soruyu bu şekilde çözebiliriz. Geldik sekizinci köşe taşımıza. Dairesel bir pist üzerinde bulunan A noktasından hızları dört ve üç kilometre bölü saat olan iki atlet aynı anda zıt yöne doğru harekete geçiyor. Pistin çevresi yirmi sekiz kilometre olduğuna göre atletler ilk kez kaç saat sonra karşılaşırlar? Hemen hatta biraz şöyle geriye alayım. Soruyu çünkü çevireceğim arkadaşlar. Buradan hızlardan biri dört, diğeri de üç kilometre bölü saatle. Neleri aynı? Hemen soruyorum. T'leri, zamanları aynı. O zaman buna T, buna T. Diyelim hızlı olan araç şurada buluşsun. Şurada. Buraya da A noktası diyelim. Buraya da B noktası diyelim. Bakın şu yolun tamamı hız ne yazıyorduk biz? Hız çarpı zaman. Yani dört çarpı T olur. Buranın tamamı da üç çarpı T olur. Çevrenin tamamı dört T artı üç T'den yedi T olur. E çevreyi de bana yirmi sekiz vermiş. O zaman yedi T yirmi sekiz ise T'miz buradan dört saat bulur. Hemen aynı soruyu bu sefer ikinci yolunu çözelim. İkinci yol. Ben biliyorum ki pist soruları karşılaşma problemleriyle aynı. O zaman burası dört ve dört saat olsun. Buradaki de V iki diyelim buna. Şuna V bir diyelim. V iki de üç saat şey olsun. üç saat kilometre bölü saat olsun. Hızlara T'ye T dedim karşılaşma olduğu için. E, bu burada karşılaştığı zaman bakın dört T. Burada karşılaştığı zaman üç T yol alır. Bu yolun tamamı kaçtı? yirmi sekiz. O zaman yedi T yirmi sekiz ise T nedir buradan? dört saat olarak buluruz aynı mantıkla. Ve geldik aynı yönde dairesel pistte aynı yönde hareket eden araçların buluşması için hızlı olan pisti tamamladıktan sonra yavaş olanı tekrar yakalamaktadır. Tekrar yakalamaktadır. Bu cümle bana sanki yetişme problemini hatırlatıyor. Yetişme.
Yani bu da bir yetişme problemidir. Arabalar yarış, e, yarışlarında bu olay tur bindirme olarak da adlandırılır. Yavaş araç x kilometre ilerlemişken hızlı araç çevre artı x kilometre ilerler. Hızlı araç V birin hızı V ikiden büyük. Böylelikle arkadaşlar çevre V bir eksi V iki T. Bakın yedinci köşe taşındaki mantık. O zaman hemen notuma geçiyorum. Daha iyi anlarsınız. Dairesel pistlerde araçlar aynı yönde olursa yetişme problemidir. Şimdi ben buradan kestim arkadaşlar. Şimdi bakın buradan kestim. Şimdi burası A noktası, burası da A noktası. Şimdi aynı yöne gittikleri için hızlı olan araç arkada olsun ki yavaş olan araç önde olsun V iki ve bu araç hop bir B noktasında buna yetişsin. O zaman kuralımız neydi? Aralarındaki mesafe bölü hızlar farkı. E aralarındaki mesafe de bize neyi veriyor? Dairesel pistin çevresini veriyor. Hemen köşe taşımıza bakalım. Çevresi dokuz yüz metre olan dairesel pist üzerinde aynı noktada bulunan hızları yirmi dakika metre bölü dakika ile otuz metre bölü dakika olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Buna göre iki araç kaç dakika sonra üçüncü kez buluşurlar? Üçüncü kez, buna dikkat edelim. Şimdi ben ilk kez buluşmayı bulacağım. Ondan sonra devam ettireceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada şuna dikkat edin. Çevreyi metre vermiş ama hızlar da metre bölü dakika. O yüzden bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Şimdi hemen dairesel pistte hemen çiziyorum bir dairesel pist. İkisi de aynı yönde olacak. O zaman biri yirmi. Bu da aşağıdaki de otuz olsun. Bunlar nerede karşılaşırlar arkadaşlar? Şimdi aynı anda harekete başladılar. Bakın aynı anda harekete başladılar. O zaman biz bunu hemen şöyle bir şey alalım. Bu otuz olsun geride. Bu da yirmi olsun. yirmi. Ve burası ne yapar arkadaşlar? Aralarındaki mesafe yani dokuz yüz metre. Şimdi bu ilk karşılaşmalarında, ilk karşılaşmalarında e, nereye gelecekler? Herhangi bir C noktasına. Ben buraya A, buraya B dersem şurası da C olsun. Bunların neleri aynı arkadaşlar? Karşılaş yetiştirme problemi olduğu için zamanları aynı. T sürede, bu da T sürede. Sevgili arkadaşlar bakın. A'dan çıkan araç tüm yolu hop devam ediyorum. Ne kadar da alır? otuz T'de alır. Buradan çıkan araç tüm yolu, bunu da siyahla gösterelim, yirmi T'de alır. Tamam otuz T, burası yirmi T ise o zaman dokuz yüz kısmı otuz eksi yirmi T'den on T kalır. Onu aşağı tekrar yazalım, on T. O zaman otuz T eksi yirmi T A B yolunu verir. A B yolu da kaçtır? dokuz yüz metre. O zaman on T eşittir dokuz yüz metre ise on T dokuz yüz metre ise T nedir arkadaşlar? doksan dakika. Dakika. Bana ne diyor? İki araç E, kaç dakika sonra üçüncü kez buluşur? Şimdi ilk buluşmaları doksan dakika. Nerede buluşurlarsa buluşsunlar diyelim, buna burada yetişti. E, bir daha aynı hareketi yapacaklar. E, bir doksan dakika, bir daha aynı hareket doksan dakika. O zaman doksan çarpı üç dakika, yani iki yüz yetmiş dakika sonra bu araçlar arkadaşlar üçüncü kez buluşmuş olurlar. Bakın problemi yetişme problemi olarak çözerseniz çok kolaydır. Evet, hemen geçiyorum akıntı problemlerine. Arkadaşlar burada e, akıntının hızı, yani e, akıntının hızı, kayık e, akıntıya doğru mu, akıntıya ters yönde doğru mu, bunlar önemli. Durgun suda hızı V S olan bir sandalın akıntı olan bir sudaki hızı farklıdır. Sandal akıntı ile birlikte giderken sandal akıntıdan yardım eder. Bu nedenle akıntıyla aynı yönde giden sandalların gerçek hızı V S A. Çünkü akıntı da gidiyor, sandal da onun üstünde gidiyor. O zaman hızlar artmış oluyor. Sandal akıntının ters yönde ilerlerken akıntı sandalın hareketini yavaşlatır. Bu nedenle akıntıya hız yön, e, zıt yönde giden sandalın gerçek hızı da V S, yani sandalın hızı eksi akıntı diyoruz. O yüzden burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Akıntının yönü size sorularda verilir bu yönde. Eğer benim sandalım bu yönde gidiyorsa gerçek hızı V S eksi V A. Sandalımla akıntının yönü aynıysa hızımız V S artı V A. E geriye kalan e, aldığı yol var, zaman var. Yani klasik bir hız problemi. Hemen köşe taşımıza bakalım onuncu. Hızı on iki mil saat olan bir sandal, akıntının hızı dört saat mil olan bir nehirde akıntıyla birlikte dört saat ilerliyor. Buna göre sandal başladığı noktaya kaç saat sonra dönebilir? Şimdi arkadaşlar hemen sandal A noktasında başlasın, B noktasında bitsin. Bakın on iki olan sandal V S on iki. E, akıntının yönü dört. Akıntıyla birlikte dört saat. Yani akıntının yönü bu tarafmış. V akıntı dört. O zaman aldığı yol kaç saatte gidiyor? dört saatte. O zaman arkadaşlar yukarıya bu yönde gitsin akıntının yönünde. E, hızımız belli. Nedir arkadaşlar? on iki. Ama akıntıyla aynı yönde gittiği için hızımız ne oldu arkadaşlar? V diyelim buna, on altı oldu bu sefer. E, aldığı yolu soruyor bana. Bilmiyorum pardon. E, geri dönebilir diyor kaç saat sonra. Aldığı yol x eşittir A B yolu. E, T'mizde dört saatte aldığına göre ben buradan x'i bulabilirim. Hızımız on altı çarpı dörtten x'imiz ne çıkar? altmış dört kilometre bölü saat çıkar. Buranın altmış dört olduğunu buldum. Şimdi bu sefer geri dönecek. Bakın geri dönse bile hızımız bu sefer on iki. V sandal on iki. Ama akıntının yönü terste yine aynı şekilde dört. O zaman gerçek hızımız ne olur? Akıntı sandal on iki ile gidiyor ama akıntı da ters yönde dört ile gittiği için gerçek hızımız bu sefer sekiz olur. Yolumuzu biliyoruz. Yolumuz değişmedi. O zaman bizden t'yi istiyor. X eşittir altmış dört Diyelim şöyle diyeyim, x eşittir V T'den. Buradan arkadaşlar x'imiz altmış dört eşittir. Hızımız sekiz çarpı T'den. T de nedir? altmış dört bölü sekizden sekiz saatte de aynı yolu döner arkadaşlar. Dikkat edin. Hız giderken on altı iken dönüşte sekiz oldu. Yani hız yarıya düştüğü için zamanda ne olur? İki katını çıkar, sekiz saat diyoruz. Ve geldik tren sorularına arkadaşlar. E, tren deyince aklımıza ne gelecek? Bir tünel olacak. E, tünele giriş yapacak. Bazen e, çok farklı soru tarzları da görebiliyorsunuz. Mesela duran bir otobüsün yanından giderken aslında sanki duran otobüs bize tüneli anımsatsın. Otobüsü geçmeye çalışıyoruz. Buradaki önemli olan nokta nedir? Hemen bakalım. E, tren sorularında trenin aldığı yol kendi uzunluğunu da eklenir. Şimdi arkadaşlar tren buradan geldi, tünelin içerisine girecek. Şimdi tünelin yolunu alıyor. Tren tünelden çıktıktan sonra bir de kendi yolunu alıyor. O yüzden trenin uzunluğu artı e, tünelin uzunluğu bize neyi veriyor? Trenin aldığı yolu veriyor. E, tren hızı çarpı süre. Yani bunları genellikle sorularda hemen şöyle bir krokiyle çizebilirsiniz. Bir tünelimiz var. Buradan bir trenimiz geliyor. Trenimiz geliyor. Trenimizin yolu A olsun. Tünelimizin yolu B olsun. Şimdi şurada puf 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 yapalım. Tren tünelin içerisine girdikten sonra bakın şu anda girdi ve içeride. Ne zaman tüneli geçmiş olur? Trenin tamamı tünelden çıktığında. O zaman bakın bir B yolunu alacak, bir de tünelin A yolunu alacak. O zaman x'imiz eşittir A artı B diyeceğiz. Unutmayın. Bazen sorularda size iki tane tünel veriyor. Versin iki tane tünel. Bakın birinci tünel ve diyor ki aralarında bir mesafe var. İkinci tünel. Örnek sorularda bunları çözdük arkadaşlar. Ee, çözeceğiz daha doğrusu bir saat sonra. E geldi şimdi bunun yolu A olsun, bu B olsun, burası C olsun, burası da D olsun. Farklı iki tane tünel. E, aldığı yol nedir arkadaşlar? Bakın B var aldığı yol. X, C'yi geçecek, D'yi geçecek, bir de kendi boyunu geçecek. Bu sefer tamamını hesaplıyorsunuz. Peki tünel yani tren sorularında nelere dikkat etmeliyiz? İşte size soru çözdürecek nokta burası. Verilen yol kilometreye çevrilir. Çünkü genellikle tüneller dakikada geçilir. E, hız sana saat veriliyorsa o yüzden o metreyi kilometreye çevireceksin. bir kilometre bir metre olduğunu biliyoruz. Verilen zamanda saate çevrilmelidir. Saat nedir? Dakika bölü altmış. Yani dakikayı altmışa bölerseniz saat. E, saniye verilirse arkadaşlar bu sefer üç bin altı yüze bölmek zorundasınız. E, saati altmış ile çarparsak dakikayı bulmuş oluruz. bir bölü dört saat diyor bana mesela. bir bölü dört çarpı altmıştan bakın on beş dakika. Yani işin özü şu. Size soruda hepsini metre verirse sıkıntı yok. Ama hızı tutup seksen kilometre bölü saatle on beş dakikada geçen bir tren iki yüz metrelik yol diyor. E şimdi bakın, dakika yol ama hızımız nedir? Kilometre. O yüzden on beş dakikayı on beş bölü altmışla ne yapacağım? bir bölü dört saat yapacağım. iki yüz metre. iki yüz metre nedir arkadaşlar? E, bin tane geri geleceğim. sıfır virgül sıfır virgül üç tane geri gelirsem ne olur? Metreyi bulmak için sıfır virgül iki kilometre oldu. E, trenin boyunu da kilometreye çevirip ondan sonra x eşittir V T formülünden yararlanacağım. Hocam o kadar anlattınız. Örnekle üzerinden hemen geçelim. on birinci köşe taşı. Uzunluğu yüz altmış metre olan bir tren sekiz yüz metre uzunluğundaki tüneli dört dakikada geçiyor. E, trenin hızı kaç metredir? Bakın kaç metredir? E, metre, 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 metre bir şey çevirmeme gerek yok. O zaman hemen ne yapıyorum? Bir tünel çiziyorum ve bir tren çiziyorum. Trenin uzunluğu yüz altmış metre, tünelin uzunluğu sekiz yüz metre ve hızımız nedir arkadaşlar? Benden bunu soruyor. V kaçtır diyor. Peki T'miz nedir? Kaç dakikada? dört dakikada. O zaman trenin aldığı yol bir tünelin uzunluğunu alacak. Bir de neyi alacak arkadaşlar? Tren kendi boyunu alacak. O zaman x'imiz dokuz yüz altmış metre. E, T'miz belli dört. Benden V istiyor. X eşittir V T formülünü kullanıyorum. dokuz yüz altmış, dokuz yüz altmış eşittir. V'miz bilmiyorum. T'miz dört. V'de buradan dörde böldüğümüz zaman dokuzda dört iki defa var. on altıda dört. iki yüz kırk nedir arkadaşlar? iki yüz kırk e, metre bölü dakikadır. Bunu sorduğu için direkt iki yüz kırk. Ama soruda eğer hızı size kilometre verseydi bunların hepsini neye çevirmek zorundaydım? Kilometreye ve saate. Diyelim aynı soru bu sefer bana desin ki e, dokuz yüz altmış metre x eşittir dört. Şimdi V'ye e, kaç kilometre bölü saat desin bana. O zaman dokuz yüz altmışı ne diyeceğim arkadaşlar? sıfır virgül doksan altı kilometre diyeceğim. dört dakikayı ne diyeceğiz? dört bölü altmış saat diyeceğiz. Saat. O zaman dört bölü altmış ne yapar dört bölü altmış? Ee, sadece bir bölü on beş direkt yazalım. O zaman bir bölü on beş kilometre şey saat. Onu şuraya yazalım hatta. Şuraya x dedik ama şunları karıştırmayalım. T'miz bu. Buradan arkadaşlar T'miz ne oldu? bir bölü on beş oldu. O zaman x eşittir yine V T'den. Yolumuz sıfır virgül doksan altı kilometre.
Eşittir. V'mizi arıyorum. Bu da bir bölü on beş. Buradan da arkadaşlar V'yi kilometre bölü saat olarak bulabiliriz. Bununla ilgili sorular çözdük. Evet sevgili arkadaşlar, hız problemlerini iki bölümde bitirdik. Hemen bununla ilgili bir saat sonra sorular var. E, güzel sorular var arkadaşlar. Ve unutmuyoruz, not almanız gereken yerler. Akıntı sorularında ne yaparım? Tünel sorularında ne yapalım? Bu tarz ifadeleri not alın. Sorun içerisinde karşılaştırma, yetiştirme problemleri verilir. Bunlara dikkat edelim. Soruda krokileri çizdiğiniz sürece çözemeyeceğiniz soru yoktur diyoruz. Hemen videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü her yorum yapan öğrencimize her video için iki tane cep kitabı gönderiyoruz, unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.